Akaryakıt zammı da kapıda, arda arda zamlar gelmeye devam ediyor. Yarından itibaren benzine zam gelmesi bekleniyor. Döviz kuru ve petrol fiyatlarındaki hareketlilik vergilere de yapılan zamlarla birlikte akaryakıt fiyatlarını da etkilemeye devam ediyor. Dünya Gazetesi'nin e, sektör temsilcilerinden ulaşılan bilgiye göre yarın, yani çarşambadan geçerli olmak üzere benzine yaklaşık bir lira on beş kuruş zam beklendiği belirtildi. Bilgi notu olarak da hemen size aktaralım. yirmi Ağustos Salı güncel akaryakıt fiyatları İstanbul ve Avrupa yakasında benzinin litre fiyatı elli bir nokta altmış üç lira, motorinin fiyatı elli iki virgül on beş T L, e, likit petrol gaz L P G ise yirmi altı lira elli bir kuruş seviyesinde bulunuyor. Anadolu yakasında ise benzinin litresi elli bir nokta kırk sekiz lira, motorin elli iki nokta üç lira, L P G S yirmi beş nokta seksen sekiz olarak satışa sunuluyor. Başkent Ankara'ya bakalım. Bu fiyatlar tabii artacak çarşambadan itibaren. Benzinin litresi elli iki kırk bir, motorun elli üç sıfır dokuz, L P G ise yirmi altı virgül kırk liradan satılıyor. İzmir'e bakalım. İzmir'de elli iki nokta yetmiş üçten, motorun elli üç nokta kırk üçten, L P G ise yirmi altı lira otuz üç kuruş seviyesinde işlem görüyor değerli izleyenler. Yani zam demiyorduk galiba, değil mi arkadaşlar? Reji uyarıyor, zam değil, fiyat güncellemesi diyor. Bunlar güncelleme, bunlar zam değil. Ee, şöyle hesaplıyoruz, hani ben sadece yirmi liralık alan diyen e, kişiler vardı ya, hani çok etkilenmiyordu. Onlar artık iki yüzdü. Yakında iki bin falan olacak, farkında mısınız? Yani hiç fark etmeden e, fiyat güncellemeleri geliyor. Biz fark edelim diye sizi haberleştiriyoruz. Aldığımız haberleri, e, gelece-, gelecek olan artışları sizlere söylüyoruz. Çarşamba günü itibariyle yani deponuz işte aracınıza göre bin beş yüz iki bin liraysa iki iki yüz olacak. Öyle anlatalım. E, iki yüz liralık alan e, amcalara da buradan anlatalım. iki yüz liralık alıyordunuz ya, e, bir gün gelecek zaten alamayacaksınız. yirmi idi biz, biz onu iki yüze çıkardık. İşte iki yüz liraya aldığınız benzin daha az olacak, daha az yere gideceksiniz. Kısacası fiyat güncellemeleri geliyor.